Hatay'da polis ekiplerince bir eve yapılan baskında ikametin silah üretim atölyesine çevrildiği ortaya çıktı. İskenderun ve Dörtyol İstihbarat Grup Amirliği ekiplerince koordineli olarak silah kaçakçılığı, silah ticareti, imalatı ve mermi ticaretine yönelik yapılan araştırma ve yakalama çalışmalarında M D isimli şahsın ikametine baskın düzenlendi. Yapılan aramada on altı adet kuru sıkıdan çevrilmeye hazır tabanca, dört adet tüfek, silah satışından elde edildiği değerlendirilen yüz elli altı bin sekiz yüz lira para, yirmi beş adet av tüfeği namlusu, bir adet tabanca kalıbı, elli bir adet tabanca sürgüsü, altmış beş adet tabanca şarjörü, otuz iki adet kuru tabanca namlusu, yedi yüz seksen dört adet mermi, yüz elli adet bilye şeklinde kurşun, bir adet dijital ölçü aleti, otuz üç adet çeşitli tabanca parçası, yüz elli adet mermi çekirdeği ve silah yapımında kullanılan birçok malzeme ele geçirildi. Olayla ilgili M D gözaltına alındı. Hatay'ın Samandağ ilçesinde kaybolan engelli adam, polis ekipleri tarafından fark edilmesi üzerine bulunarak ailesine teslim edildi.
Aradılar, tamam mı? Seni şimdi ailene göndereceğim.
Edinilen bilgiye göre Samandağ ilçesine bağlı Atatürk Mahallesi'nde yoldan nereye gittiğini bilemeyen engelli adam polis tarafından bulundu.
İstiyor musun? Eve mi gideceksin? Tamam, şimdi ben bir telefonla aradım. Gelir seni götüreceğiz, tamam mı?
Bulunan engelli adamın yakınlarına haber verilmesi üzerine ailesi olay yerine geldi.
Şimdi gelmek üzere seni teslim edeceğim, tamam mı?
Ailesi polis ekiplerine teşekkür ederek kaybolan akrabalarını alıp evlerine döndü.
Nasıl geldi?
Ediliyor tabii.
Adana'nın Kozan ilçesinde bahçede üretilip üç liradan satılan portakal, manavda yedi sekiz liradan on liraya, tarlada satılan yer fıstığının kilosu ise marketlerde otuz beş liraya kadar satılıyor. Kozan'da ata topraklarında yüzlerce dönüm arazide narenciye, yer fıstığı, mısır, buğday üretim yapan Ertok Tarım sahibi Ersan Tokuş, çarşı pazarda ürünlerin üç katı yüksek fiyatla satışta olmasının nedenini aracılar olduğunu söyledi. Tokuş pandemi öncesi ve sonrası çiftçinin yetiştirdiği ürünlerde maliyetlerin artmasına rağmen fiyatların aynı olduğunu kaydetti.
Ben Ersan Tokuş, Kozan İdem Ortaköy Mahallesi'nde otuz kırk yıllık çiftçilikle, ata dede yurdumuzda çiftçilikle uğraşmaktayız. Ee, narenciyemiz var, fıstık var. Şu anda mısır hasatımız başlamak üzere. Buğdayımız ekildi, gübrelerimiz atıldı çok şükür. Yağmurlarımız güzel. İnşallah bu yıl daha güzel, bereketli bir yıl olmasını bekliyoruz. Portakal Emeği çok, gübrelemesi, maliyeti çok fazla. Ee, şu anda hasat yapılmakta, üç bin lira tarlada, bahçede vermekteyiz. Ama üreticiye ulaşana kadar, tüketiciye, tüketiciye ulaşana kadar on beş yirmi bini bulmakta. Yani maliyeti üretici yapmakta. Tüketici üreticiyi suçlamakta. Yani şu portakalı kendine üç lirayı değil de beş lira on lira olsa bir nevi rahat edecek ama kendine o tüketiciye ulaşınca yirmi liraya varınca e, arada çok büyük bir e, emek kaybı, fiyat kaybı olmakta.
Maskesi olmayan herkes maskesini taksın. Maskeni tak. Maskesi olmayanlar
Adana'da Emniyet Müdürlüğü ekipleri birçok yerde koronavirüs nedeniyle kapalı olması gereken kahvehanelerin açık olduğu ve kumar oynatıldığı bilgisine ulaştı. Polis bu bilgi üzerine eş zamanlı on noktaya operasyon yaptı. Polisin baskın yaptığı bir noktada ise gizli geçit yapılarak kahvehaneye ulaşıldığı tespit edildi. İlk girişte market gibi görünen yere dolap görünümlü kapıyı açarak kahvehaneye ulaştığı görüldü. Polis buralarda kumar oynayan beş yüz yedi kişiye pandemi kurallarına uymamaktan bir milyon yedi yüz elli sekiz bin lira ceza keserken yirmi yedi şahsa da kumar oynatmak ve yer temin etmekten adli işlem başlatıldı. Gizli geçitli yerin daha önce de polis tarafından kumar oynatıldığı için mühürlendiği öğrenildi. Mersin'in Erdemli ilçesi Kargıpınarı mahallesinde evlerde gündelik temizlikçi olarak çalışan kadınların evlerden değerli ziynet eşyalarını alarak yerlerine sahtelerini koymak suretiyle organize şekilde hırsızlık yaptıkları tespit edildi. İl Jandarma Komutanlığı tarafından zanlılara yönelik eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Operasyonda S Y ve S C adlı kadınlar ile bunların yönlendirdiği ileri sürülen H İ adlı erkek suç unsuru sahte çeyrek altın, imitasyon kolye, bir adet çalıntı laptop bilgisayar, üç adet cep telefonu ile birlikte yakalandı. Kadınların temizlik yaptığı yedi ayrı adreste piyasa değeri yaklaşık dört yüz bin T L değerinde altın ve değerli eşyayı sahteleriyle değiştirdiği belirlendi. İfadeleri alınan S Y ve S C suçlarını itiraf ederek H İ adlı kişinin kendilerini yönlendirdiğini belirtti. Üç zanlı suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçlamasıyla çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Kahramanmaraş'ta direksiyon eğitmenleri fazla mesai yaptıkları gerekçesiyle alamadıkları hak edişlerini talep ediyor. Direksiyon eğitmenleri sosyal haklarının teslim edilmesi için çağrıda bulundu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın direksiyon sınavlarında görev alan sınav komisyon üyelerine ve bakanlık personeline ücret ödediğini, direksiyon eğitmenine ise herhangi bir ücretin ödenmediğini söyleyen eğitmenler hak edişlerini talep etti.
Biz burada direksiyon eğitimi yapıyoruz. Kahramanmaraş Direksiyon Eğitmenleri Kardet üyesiyim. Yönetici olarak çalışıyoruz. Burada hafta içi sekiz saat biz çalışıyoruz. Programımız öyle. Hafta sonu da bize Milli Eğitim onay vererek görev veriliyor burada. O görevde biz hiçbir ücret almıyoruz. Burada çalışan herkes, Milli Eğitim'in görev verdiği herkes ücretini alıyor. Biz burada hiç ücret almadan çalışıyoruz. Bu bizim hem mesai dışımız oluyor, çalışma programımızın dışı, hem de haftanın yedi günü bazen oluyor çalışmış oluyoruz. Biz bu ücreti Milli Eğitim'den talep ediyoruz. Diğer hocalara onlar veriyor çünkü.
Kahramanmaraş'ın Başkonuş Yaylası'nda yaklaşık bir metre karla kaplı ormanlık arazilerde yaşayan geyikler için yem bırakıldı. Foto kapanlarla bölgedeki geyiklerin beslenmeleri görüntülendi. Kahramanmaraş'a elli kilometre mesafede bulunan Başkonuş Yaylası yaz kış yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Sık orman yapısı ve endemik bitkiler bakımından bölgenin oksijen deposu konumunda yer alan yaylada kış mevsimi için stoklanan yem balyaları ormanın derinliklerine bırakıldı.
E, şu an bin dört yüz metre rakımdayız ve e, gece boyu kar yağdı. E, o yüzden de e, bizim burada her zaman söylediğimiz gibi biz burada e, misafiriz, ev sahipliği buradaki geyiklere ait. üç yüz üç yüz elli adet geyiğimiz mevcut bu ormanlarda. E, kışın da bu kadar kar yağdıktan sonra ki zaten hani belimize gömülerek e, yemleri dağıtmaya çalıştık. Geyiklere de e, birinin bakması lazım. O yüzden biz arkadaşlarımızla beraber e, depolarımızda stokladığımız, kış için stokladığımız e, saman balyalarını kışın, e, her kış aslında geyiklere ulaştırmaya çalışıyoruz. Ormanın derinliklerine geldik geyiklere bunları verebilmek için. E, aynı zamanda bakıma muhtaç kendi geyiklerimiz de var burada. E, biz burada hayvanlara bakıyoruz. Hayvanat bahçesi olarak değil, hayvan rehabilitasyon merkezi diyorum ben buna. Çünkü bu hayvanlar e, doğaya salınamayan vahşi hayvanlar. Ömür boyu onların bakımını üstlendik. Aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızın da desteklediği e, sıfır atık projesini biz Başkonuş'ta restoranımıza devreye geçirdik.
Yüzlerce galericinin bulunduğu Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde fiyatlardaki düşüşe rağmen araç satışları durma noktasına geldi. iki bin on dokuz yılının ikinci yarısında pandeminin etkisiyle sıfır araç üretimi durma noktasına gelmiş, buna bağlı olarak vatandaşlar ikinci el araçlara yönelmişti. Artan taleple fiyatları ikiye üçe katlanan araçlar, özellikle son dönemde banka faizlerinin yükselmesiyle satışı durma noktasına geldi. Fiyatların düştüğünü söyleyen galericiler, düşmeye rağmen satışların olmadığını ifade etti. Galericiler daha önce günde sattıkları araçları şu an iki ayda satamadıklarının altını çiziyor.
Ali Koyuncu Nurdağı'nda galeri sektöründe ticaret yapmaktayız şu anda. Yani şu anda ticaret yapan çok zayıf yani. Alım satım tamamen durdu. Şu anda yaklaşık iki aydır e, yani tekleme bir iki satabiliyorsun. Daha önceleri günlük bir iki tane satılıyordu. Böyle bir ticaret vardı. Atmosfer de yüksekti. Yani arabada da bir hareketlilik olmuştu araba piyasasında. Fakat şu anda son altı aydır bayağı durgunluk. Ha bu durgunluğun sebebi de yani faizlerin de banka faizlerinin falan da yüksek olması nedeniyle piyasa tamamen durdu yani. Faiz oranlarının biraz daha düşürülmesi piyasayı canlı tutar. Fiyatlar da otomatikman olduğu yerde sayıyor yani. Fiyatlar biraz düşme var ama pek nadir. Fazla düşme yok da piyasa olduğu gibi duruyor yani. Şöyle araba piyasaları genelde oynaktır, belli olmaz fakat genelde Türkiye'de de şu vardır ki yukarı çıkan da kolay kolay aşağı inmiyor.